İlk girişinde kediler 15 saat uyur diyerek aslında Tuba bize burada hikayenin yapısına dair bir ipucu veriyor. Uykunun içinde yaşamak yarı bilinçli olma halidir. Hepimiz bunu biliriz. Aslında beynimiz bir taraftan çalışır ama bir taraftan da bilinçsiz bir halde çalışır ve kalır. Bu yarı bilinçli olma hali, uyku, rüya senin yazınında nasıl ortaya çıktı, nasıl şekillendi? Yani çocukluğundan bu yana var olan bir şey miydi yoksa hikayelerin konusuyla birlikte gelen bir şey mi?
Aslında şöyle, bunu ben kesinlikle bir bilinç hali diyebilirim. Yani çünkü şey var, özellikle çok küçük yaşlarda ciddi anlamda bir kedi fobim vardı ve kedilerden ciddi anlamda bir korkum vardı dolayısıyla. Fakat bir süre nasıl oldu, ne yaptım bilmiyorum ama o korkumu yendim ve kedilerle yaşamaya başladım. Ve beni en çok etkileyen şey bir kedinin uyku halindeyken o göz kapaklarının olmamasından dolayı gözlerini kapatamaması ve uykudayken aslında uyanık gözüküyor olması, uykuyla uyanıklığın karışmasıydı. Ve bu bende bir bilinç oluşturdu. Sonrasında bunu bir yere yerleştirdim. Ve bu anlamda aslında kedileri araştırmaya başladım. Yani kediler ne yaparlar? Kediler nasıl uyurlar? Uyurken ne görürler? Ve o zaman şununla karşılaştım. Yani bir kedi aslında insana benzer bir uyku sistemi gerçekleştiriyormuş. Yani kedinin de uykuya daldığı anda REM'e, bizim gibi, insan gibi REM uykusuna geçme alanı varmış ve o alanda gün içerisinde yaşadıklarını aslında uykusunda görme ihtimali var. Bu beni çok etkiledi. Ve bu zaten aslında benim de kendi varoluş yolculuğumda sorguladığım o hani hep uykuyla uyanıklık, bilinçle bilinç dışı arasındaki gezintiyi hissettiriyordu. Ondan sonra aslında bu bilinç oldu. Yani hikaye sonradan geldi.
Yani aslında felsefi bir sorgulamanın peşinden gelen bir hikaye görüyoruz burada.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü aslında bunu roman boyunca gözlemleme şansımız var.
Hı hı.
Yani roman boyunca olayların altında yatan neden felsefi bir sorgulamadan, bir bilinç sorgulaması, felsefi, düşünsel bir sorgulamadan ortaya çıkıyor. Nejat ana karakterlerden bir tanesi romanda, aslında ana karakter diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yan karakterlerle birlikte şekilleniyor zaten romanın yapısı da.
Evet.
Nejat romanda sürekli aynı sahnelere uyanıyor ve aynı duygulara dönüyor baktığımızda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.